Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, ülkemizde 2020 seneden beridir Covid-19 var arkadaşlar. Bu Covid-19'un sağlığımızı çok kötü tehdit ettiğini hepimiz biliyoruzdur. Arkadaşlar, sizden isteğim şu: Covid-19'a dikkat etmeniz. Arkadaşlar bakın, Covid-19 her yerde her türlü maskesiz dağılıyor. Mesela arkadaşına maskeni tak, masken aşağıda yaklaştın. Onun maskesi olmasa bile ondan sana bulaşıyor. Bu bulaşan virüs senin vücuduna yayılıyor ve seni Covid olarak hasta ediyor. Bu hastalık sayesinde eğer bu hastalık vücuda çok yayılır, çok fena seni ederse ateş, öksürük, baş ağrısı, ishal, ondan sonra gibi birkaç hastalık önlemleri daha sizi Covid-19'a yöneltiyor. Arkadaşlar bakın, sağlığınız çok önemli arkadaşlar. Yani kendinizi koruyun. Maskesiz dışarıya çıkmayın. Yurt dışından geldiğinizde 14 günlük kurala uyun. Arkadaşlar ondan sonra ellerimizi yüzümüzü 20 dakika sayarak sabunlu suyla güzel durulayarak yapalım. Hatta onu da göstereyim şimdi size. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra böyle yapıyoruz. Böyle. Böyle yaparaktan arkadaşlar el bakımımızı, vücut bakımımızı iyi yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar sizlerden bir isteğim daha var. Maskesiz dışarıya çıkmayın. Ondan sonra yakınlarınıza pek yaklaşmayın. Hasta olanlardan bir metre veya 15 santimlik bir şeyle uzak durun. Mesafenizi koruyun. Arkadaşlar tabii ki Covid-19 maske, mesafe ve hijyen olarak yapıyor. MMH oluyor. Maske, mesafe ve hijyen. Arkadaşlar bakın, maskemiz bizim sağlığımız için çok önemli. Ondan sonra mesafe. Mesafeyi dediğim gibi 15 santim veya 1 metre olaraktan ayarlayın. Hijyen. Hijyeniniz çok önemli. Ev hijyenidir. Ondan sonra yanınıza kolonya olmadan dışarı çıkmayın. Yani her işinizi gördükten sonra ufak da olsa eliniz kirlense de bir sıkın, durulayın. Yani arkadaşlar sağlığınıza çok dikkat edin. Sağlığınız herkes için önemli. Bakın şimdi attım. Ben de Allah korusun Covid-19'luyum. Ben yakınlarımdan birine yaklaşınca ona otomatikman yaklaşırım, tutunurum. Ona otomatikman bendeki virüsün yarısı veya yarısından daha fazlası bulaşır. Bu bulaşan virüs onu da kötü etkiler, beni de kötü etkiler. Bir de arkadaşlar sizlere önemli bir duyurum daha var. Arkadaşlar bakın, hiçbir şey sizin sağlığınızdan daha önemli değil. Yani yapacağınız tek maske, mesafe, hijyen. Bu arada hayırlı Ramazanlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bu videoya like atıyorsunuz. Maske, mesafe, hijyene de dikkat ediyorsunuz. Bay bay.